Güç nerede, kimin elindeyi sorgulayacağız. Belki liderlik değişimlerini göreceğiz bu haftalarda.
Yıldız içinde net olarak söyleyebilirim ki bir şeylerin kaybedilmesi ile ilgilidir bu yıldız.
Kavuşum geçmişte dünya çapında ekonomik ve siyasi olaylarla ilişkilendirilmiş bir kavuşumdur Koç burcundaki kavuşum.
Zaten tutul sahip. Dünya genelinde gençlerin başı çektiği hareketleri, protestoları, savaş karşıtı gösterileri,
Gazetecileri, medyayı, belki sosyal yayın organlarını, belki iletişimle ilgili bir takım problemleri,
işçi ve sendikal hareketleri, çalışma koşullarına karşı direnişleri aslında görüyoruz.
engellenme duygusu, depresif eğilimlerin çok artacağını, belki toplum düzeyinde devlet, liderler, bürokrasi ve ekonomik gibi alanlarda baskı ve kısıtlamaların gündeme geleceği,
Üniversitelerde özellikle gösterileri, işçi hareketlerindeki bir takım direnişleri, ciddi protesto.
ekonomik anlamda çok büyük bir yavaşlama ve durağanlık hissi.